Kış fırtınasında bir dostluk. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar Mete adında bir çocuk varmış. Mete eğlenceyi çok severmiş ama sorumlulukları konusunda pek de dikkatli değilmiş. Eşyalarını ortalığa bırakır, ödevlerini unutur ve odasını hep dağınık bırakırmış. Annesi ve babası onun sorumsuzluklarından oldukça rahatsızmış. Günler böyle geçip giderken kış mevsimi gelmiş ve havalar soğumuş. Bir gün dışarıda kar fırtınası varken Mete pencerenin önünde oturmuş, kar tanelerinin dans edişini izliyormuş. O sırada gözüne karların arasında kaybolmuş küçük bir kedi yavrusu çarpmış. Zavallı kedi çaresizce miyavlıyormuş ve soğuktan titriyormuş. Mete bu manzarayı görünce dayanamayarak hemen montunu giyip dışarı fırlamış. Yavru kediciyi kucaklayıp eve getirmiş. Küçücük bedeni karlar içinde bembeyaz olmuş kediyi sıcak bir battaniyeye sarmış ve ona biraz süt vermiş. Kedi Mete'nin elindeki sütü içtikçe sakinleşmiş ve gözleriyle Mete'ye minnettarca bakmış. Mete kediye Mışıl adını vermiş. İlk günler Mete, Mışıl'a sadece bir oyun arkadaşı gibi davranmış. Ancak zamanla Mışıl'ın sürekli ilgiye ve bakıma ihtiyaç duyduğunu fark etmiş. Bir gün okuldan eve döndüğünde Mışıl'ın mama kabının boş olduğunu görmüş. Zavallı kedi acıkmış ve üzgün bir şekilde miyavlıyormuş. Mete Mışıl'ın aç olduğunu ve ona zamanında mama vermediği için üzgün olduğunu fark etmiş. O andan itibaren Mete, Mışıl'ı düzenli olarak beslemeye karar vermiş. Mete, Mışıl'ın sadece yemekle yetinmediğini, aynı zamanda sevgi ve ilgiye de ihtiyaç duyduğunu anlamış. Her sabah ve akşam Mışıl'ın karnını doyurmak Mete'nin ilk işi olmuş. Mışıl'la oyun oynayıp ona sevgi gösterdikçe Mışıl'ın ne kadar mutlu olduğunu görmüş. Bu süreçte Mete sabırlı ve dikkatli olmayı öğrenmiş. Günler geçtikçe Mete Mışıl'la daha da yakınlaşmış. Artık okuldan gelir gelmez ödevlerini yapıyor, eşyalarını yerine koyuyor ve odasını topluyormuş. Mışıl, Mete'nin en iyi arkadaşı olmuş ve ona sorumluluğun ne kadar değerli olduğunu öğretmiş.
Fırtınalı günlerde sokakta bulduğu o minik kedi Mete'nin hayatını tamamen değiştirmiş. Artık Mete, Mışıl'ın sayesinde daha dikkatli, sorumlu ve düzenli bir çocuk olmuş. Annesi ve babası da Mete'nin bu değişiminden dolayı çok mutluymuş. Her kış fırtına başladığında Mete ve Mışıl pencerenin önüne oturup dışarıdaki kar tanelerini izlerlermiş. Mete o günü hiç unutmamış ve her seferinde Mışıl'a sarılarak "İyi ki seni bulmuşum" dermiş. Böylece Mete ve Mışıl'ın dostluğu tüm kış boyunca devam etmiş ve Mete'nin hayatına yepyeni bir anlam katmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.